İçin sizi dans kulübüne bekliyorum.
Yaşamın her karesini fotoğrafçılık kulübüyle keşfetmeye hazır mısın?
Kariyer basamaklarını daha hızlı çıkabilmek için Kariyer Kulübü en büyük destekçi.
Kendini tanımaya psikoloji kulübüyle başla.
Türkçe topluluğu ile dilimize sahip çık.
Müzik kulübüyle yeteneklerinizi keşfetmeye hazır mısınız?
Dünya sınırlarını ESN Çağ ile keşfedin.
Erforsche die Grenzen der Welt mit ESN Çağ.
Explora el límite del mundo con ESN Çağ.
Explora los límites del mundo con ESN Çağ.
Découvre les frontières du monde avec ESN Çağ.
Discover the boundaries of the world with ESN Çağ.
Çağdaş ve
İzel Hanım orada ya, benim sesim biraz şey, Latif Doğan gibi çıkıyor.
Nerede konuşayım buradan?
Orada yok mu mikrofon?
Mikrofonda. Açık mı?
Hayır.
Kapat.
Kapalı. Şuradan başlayalım.
Benim sesim çıktı mı orada Latif Doğan gibi? Sen açtın mı canlı yayını?
Açık, siyah ekran.
İlişkiler yukarıda, tercih aşağı.
Ses deneme, ses, ses, ses deneme. Ses deneme, ses, ses, ses deneme.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu büyüğünkini denesek mi? Bir ne diyor?
Çok net, çok
Neden üç tane
Şov yapacağız.
Onun işi orada bitecek, mikrofonu bunu kullanıyor. Yani görüntü olmayacak. Şimdi bir tanesi şey, şu bizim büyük kamera, profesyonel kamera.
Ben de öyle şov yapıyorum.
Tek o, normalde aktif olan bu. Hani 2 saniye geçerse yani şarjı geliyor. Hemen yanına geçmem gerekiyor.
Kenan bir şey söyleyeyim mi? Benim boyum o kadar değil ki. Çıkartmaz.
Üçüncü ne için?
Üçüncü yedek geçerse hemen diğer kameraya geçer.
Üç tane kamera mı?
Evet.
Herhalde o yeşil.
Sola seyredin tek tek Burada ben oynayacağım.
Bir saniye. Şunlar ortada. Evet, şu kabloları
Kablolar yani.
Can yapıştıralım.
Dibe doğru.
Şeye çekerseniz ya.
Kenan, şunu biraz boyunu ayarla. Nasıl yapacağız?
Bırak bakalım. Tamam. Hayır, 12, 12.45 itibariyle faaliyete başlıyor.
İyi mi?
12.45.
Seval. En üstteki yanındaki yeşil olanı bir tık bu tarafa çek.
Şey, video aç mesela.
Çok içte duruyor.
Nasıl yapıyorsun?
Yani bu tarafa. Tabii git.
Merhaba, ailemizin yeni üyesi sevgili Çağrı arkadaşlarım. Öncelikle
Bu tarafa çek biraz, bu tarafa. Hizası olmamış. Tamam.
45.
Tamam. Burak.
Aa.
Yaptın mı? Yaptım.
Oo.
Kenan.
Hoparlörde çok bozuyor.
Hangisinde?
He, şu yakın ya.
Onu ben de diyorum ki sana onu oraya oradan biraz daha dur. O diğer diyorum sahnenin öbür tarafına alsın. Diğer arka tarafa alalım. Burada kalsın.
Nereye alacağız?
İçeri koydum. İçeriye sığmadı.
Hoparlörde çok bozuyor.
Hangisinde?
İzel tekrar bir oynatır mısın videoyu?
O diğer diyorum sahnenin öbür tarafına alsın. Diğer arka tarafa alalım. Burada kalsın.
Nereye alacağız?
Bana dön. Kenan orada neredeki salon? Bir şey söyleyeceğim. Bu tarafa dönüyor.
Yok çok yakın ya, ondan yaptım.
Ay bunlar kafa bitirmiş yapıyor, ben anlamadım.
Telefonu ver bana.
Ne diyor? Yemekhane dolapta var. Kim soruyor? Şunun ayağına dikkat et.
Sesi çok açık ha şey.
Bunu bu şöyle kenara çek. Elleme yaptı da.
Merhaba, ailemizin yeni üyesi sevgili Çağla arkadaşlarım. Öncelikle Çağ Üniversitesi ailesine hoş geldiniz. Artık biz bir aileyiz. Burada hem akademik hem sosyal hayat.
Evet, şimdi ben de
Laf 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 çene diyecek.
Video var.
Ne yapacağız
Bu ne yapacağız?
Kenan bir şey söyleyeyim mi sana kral?
Tamam.
Kenan bir şey söyleyeceğim. Sesi ondan alma. Buraya da boğulduruyor. Burada boğulduruyor.
Nereden alayım?
Kral bunun bir tanesini ben de diyorum ki sana bak. Şundan deneyeyim mi ya da şundan? Sesi sen hangisinden aldın?
Kardeşim onun şarjı biter. Ses bunda da burada yapıyor. Bak normal konuşuyorken çok güzel.
Tamam biz videoya gelince o zaman başka bir şey ver.
Sadece video açınca sesini biraz kısaltacağım.
Videoya geçince de sesini
Nereden konuşacağım? Senin sesin bak burada konuşuyorsun. Ben şimdi konuşuyorum.
Çok iyi.
Yani burada kesecek ya.
Tamam hoparlör o zaman bak hoparlöre geçtiğin zaman sesi başka bir şeye ver. Canlı yayına geç.
İşte o hoparlör hep çalışacak, düşünecek. O yüzden ses de alacak. Buradan sesi nasıl alabiliriz? Burada
Tamam şu şeyi bağla getir. Bombayı
işte
o şeyde giriş yok mu?
ona takacağım artık yani çalışır çalışmaz ama
Ben de dedim ki sana sesi arkada buradan bir yere koy. Şurada bir yere koy.
Bu sefer de onda da gıcıklanırlar dışarı.
Tamam da bir yere
Oraya girdi mi?
Neyse oraya. Bu var ya, ondan sonra da geri gelecek ha.
Burada dursa nasıl oluyor? Çok fazla yoğunlaşma. Sen yakına getirmişsin, anladım ben seni. Burada dursa nasıl oluyor? Mikrofon şey yazacak. PDP diye biliyorum. Evet. Tamam. Şimdi şu mu oluyor? Tamam. Kenan. Kenan sesim geliyor mu? Kenan. Tamam. Bekle kardeşim. Video açacağım ben, dur. Kenan sesim geliyor mu? Kenan.
PowerPoint'in ikincisi miydi? İstiklal Marşı'ndan sonra çalıyordu.
Merhaba ailemizin yeni üyesi sevgili Çağla arkadaşlarım. Öncelikle Çağ Üniversitesi ailesine hoş geldiniz. Artık biz bir aileyiz. Burada hem akademik hem sosyal hayatın tam merkezindesiniz. Ben Kübra Dağlı, Kulüpler Birliği Başkanı olarak size minik bir spoiler vermek istiyorum. Bu üniversite yalnızca derslerden ibaret değil. Burada tiyatrodan sanata, müzikten psikolojiye ilginizi çekecek onlarca kulüp sizi bekliyor. Yeni arkadaşlıklar edineceğiniz, kendinizi geliştireceğiniz, hatta unutulmaz anılar biriktireceğiniz bir yolculuk başlıyor. Ve inanın kulüpler bu yolculuğun en eğlenceli noktası olacak. Ekim ayında gerçekleştireceğimiz kulüp tanıtım günlerinde standlarımızı mutlaka ziyaret edin. Bize sorular sorun, tanışalım, kaynaşalım. Unutmayın.
Ses. Kenan Bey, şu anda sesimizin net gelmesi gerekiyor. Hoparlörden çıkış alıyoruz. Burhan Hocam hoş geldiniz. Talep açmışsınız da. Gördük hocam.
Bugün geldi aklıma, biliyor musun?
O zaman o bomba orada. Hiç elleme. Niye biliyor musun? Sahnenin uğultusunu şey yapmıyor. Geride kalsın.
Şimdi ben yayını durdurayım mı? Yayını açarız.
Bak.
Bak gitti.
Bizden mi geldi o ses? Yok. Kendilerinden.